Bu videoda tek blok kırdıkça para kazanıyorum. Yeni adaları keşfediyorum ve oyunu bitiriyorum. Evet, yanlış duymadınız. Bu videoda milyoner olacağım. Her blok kırdığımda banknot geliyor ve sohbette de bankana on T L eklendi. Mağazayı açmak için kullanabilirsin diyor. Tamam, buradan blok kırmaya devam edelim ve banknotlar geliyor. Üzerinde de bir T L'lik banknot yazıyor. Bankana yatırmak için tıkla. Tamam, sağ tıklıyorum ve on liramız oldu. Milyoner mağazası geldi bize. Ama alanımızı birazcık genişletmek istiyorum. Çünkü mağazayı koyabileceğimiz bir yer yok. Tamam, şimdi milyoner mağazasını yerleştirebilirim. Oo, şuraya bak, tamamen paradan oluşan bir market. Burada elli bin dolara bir tane end satılıyor galiba. Yani end'e benziyor gibi. Sonra on T L'ye alabileceğimiz bir tane kazma var. Deniyorum almayı ve aldık. Ama mevcut paramı nereden görebilirim bilmiyorum. Neyse, hemen geriye dönüyorum. Ve zümrüt kazmada da daha hızlı kaz ve para kazanma şansını elde et yazıyor. Galiba daha hızlı kazabiliyoruz ve oha şuraya bak, bir sürü şey geliyor aynı anda. Ve bir anda otuz altı T L'miz oldu. Tamam, tüm parayı banka hesabıma atıyorum ve şu an kaç T L'm olduğunu hala bilmiyorum. Birazcık daha kırdıktan sonra milyoner mağazasına geri geldim ve bunu alabiliriz sanırım. Bu nedir? elli T L'ye alabildim. İsmi Paraköyü Adası. Paraköyü içeren bir ada oluştur diyor. Bunun ne olduğunu gerçekten merak ediyorum. Hemen sağ tıkladım ve yeni bir tane ada geldi. İçinde köylüler var ve onlarla takas yapabiliriz aslında. Hemen topraklarla adamı birazcık daha büyütüyorum. Evet, üzerinde yürüyebileceğimiz daha büyük bir platform oldu. Şimdi karşıya geçmem lazım. Ve sonunda köye geldik. Köylülerle takas yapabiliyor muyuz? Oo, mesela bir elması on dört T L'ye satıyor. altmış dört tane çubuğu da bir elmasa. Tamam, hemen topladığım odunları dönüştürüyorum. Ve altmış dört çubuğa bir tane elmas aldım. Yani elması on dört T L'ye dönüştürmeli miyim bilmiyorum. Sonuçta elmas daha değerli gibi. Ayrıca evlerin içleri de tamamen paradan oluşuyor. Bunları toplayabiliyor muyum? Oo, para olarak geliyorlar. Peki bunlar ne kadar? bir T L'lik ve beş T L'lik mi? O zaman köydeki tüm paraların hepsini almam lazım. Bu arada iyi ki köye geldik. Yani tüm banknotları dönüştürüyorum ve bayağı bir paramız oldu. Hatta burada da paralar var. Şimdi mağazaya gitmek istiyorum. Bakalım neler alabiliyoruz. Ya hala da paramı göremiyorum saçma bir şekilde ama buradan yüz T L'ye yeni bir yükseltme alabiliyoruz. İsmi de tek blok yükseltmesiymiş. Bunun ne işe yarayacağını gerçekten merak ediyorum. O yüzden sağ tıkladım. Oo, bize kırık taş falan verdi. Ve blok yükseltildiği için daha fazla para kazanabiliyoruz şu anda. Şuraya bakın, birkaç kere kırdım ve inanılmaz para geliyor. Tabii bunların hepsini tek tek bankaya yollamak yorucu oluyor. Ama para toplamak kesinlikle çok kolaylaştı. Şimdi adayı daha da büyütmeden önce kendimize birkaç tane sandık yapmamız gerekiyor. Çünkü bu kadar eşyayı nereye koyacağım bilmiyorum. Bu arada paramı nasıl görebileceğimi buldum. Bu komutu yazdığımda paramın ne kadar olduğunu görebiliyorsunuz. yüz seksen dört T L. Hemen elimdeki paraların hepsini dönüştürüyorum. Bakalım kaç T L'miz olacak. Hemen komutu yazıyorum ve sekiz yüz yirmi dokuz T L'miz olmuş. Hemen milyoner mağazasına gidiyorum ve alabileceğimiz neler var bakalım. Mesela burada dört yüz T L'ye bir tane şapka gibi bir şey satılıyor.
Hemen aldım. Bunun adı mağara odasıymış. Tehlike ve ödüllerle dolu bir ada oluştur. Yeni bir adaya ihtiyacımız vardı zaten. Ayrıca burada ekstradan şeyler de var. Mesela üç yüz dolara matkap alabiliyoruz. Matkap ne işimize yarayacak ki? Daha geniş alan kaz ve yaratıklara zarar ver diyor. Tamam, bunu kesinlikle denememiz lazım. Zaten şu an paramız yüz yirmi dokuz T L'ye düştü. Yani bunlar bizim işimizi görür gibi. Hemen matkabı deniyorum ama diğerlerinden farkı yok gibi. Yani kazmayla beraber kırdığımda da bu kadar eşya çıkıyordu zaten. Ve birazcık kırmamın sonucunda envanterime bakın. Bir sürü eşya oldu. Şöyle gereksiz şeylerin hepsini sandığıma atıyorum. Ve şimdi yeni adamızı oluşturalım. Oy, şuraya bak, yeni ada açıldı. Ve burası gerçekten çok tehlikeli gözüküyor. Bence oraya gitmeden önce kendimizi geliştirmemiz lazım. Onu da köyden yapabiliriz. Sonuçta buradaki köylüler elmas eşyalar satabiliyordu. Mesela on beş T L'ye elmas satıyor. Ve bizde de inanılmaz fazla bir T L'lik banknot var. Hemen onlarla takas yapıyorum. Ve tam yirmi yedi tane elmasım oldu. Bunlarla beraber kendime zırh yapabilirim. Ayrıca çok fazla köylü var burada. Abiler ne demek istiyorsunuz? Aynen öyle. Bu arada aldığımız matkabı köylerde deneyebiliriz. O birkaç tane blok kırıyor aynı anda. Ayrıca köylülere de vuruyormuş. Neyse ben şu paraları alıp hemen gidiyorum buradan. Şimdi kendimize set yapabiliriz. Ardından buraya gideceğiz. Baksanıza ağaçlar bile farklı burada. Gerçekten tehlikeli gözüküyor. O yüzden kendime zırhları yapıyorum. Ve şimdi gitmeye hazırız. Hemen sandıktan bloklarımı alıyorum. Ve şimdi karşıdayız. Bakalım burada düşmanlarımız olacak mı? Şuradan yanlışlıkla düştüm ama hasar yemedim garip bir şekilde. Ve burada spawnerlar var. Ne oluyor? Oha, iskelet nerede? Ne yapıyorsun? İskelet niye tavandan bana ateş ediyorsun? Öyle bir şey var mı Minecraft'ta? Ayrıca neden bu kadar güçlü ve büyüksünüz siz anlamış değilim. Önce seni kesmem lazım. Aynen. Şimdi sırayla hepinizi keseceğim arkadaşlar. Ama bir kalp canım kaldı. Birazcık uzak durur musunuz benden? Evet, bu gerçekten harika. Neyse sorun yok. Tekrardan geri geldim. Öncelikle şu örümcekleri kesmek istiyorum. Abi siz gerçekten bela mısınız bana? Kalkanım da yok zaten. Ha, birbirlerine saldırıyorlar. <laughs> Aynen öyle, işte bu. Tamam, sırada sen varsın iskelet. Hemen seni kesmem lazım. Ve bu. Bu arada örümcekler kocaman olduğu için çok fazla vurabiliyorlar. Artık daha fazla ölmek istemiyorum. Ne zaman gelecek sonunuz? Evet, sonları gelmiş bu arada. Sizi de kestikten sonra bitireceğiz galiba. Hemen şuradaki paraları topluyorum ve sizi de kestikten sonra artık burayı keşfedebiliriz sanırım. Öncelikle az önce çıkan anahtarı hemen deniyorum. Bakalım neler çıkacak içinden. Bariyer mi? Ee, az önce bariyer çıktı. <laughs> Ben bu bariyeri ne yapacağım? Ve burada daha fazla mob da varmış. Hemen sizi de indiriyorum aşağı. Buradan da tekrardan anahtar çıktı. Sanırım bu adayı fethetmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Şu etraftaki zümrütleri merak ettiğim için hemen kırıyorum ve bunlardan da para çıkıyor. Güzel. Çıkan paralar da bu arada beş T L'lik banknotlar. Neyse, diğer kasayı açtığımızda ne olacak acaba? Ve içinden parayla beraber bariyer çıktı ama bariyer kayboldu sonra. Ayrıca bu nedir? Taş biftek. Yemek için tıkla diyor. Merak ettim bunu. Hemen yiyorum ve Boom. Ya ne oluyor? Kocaman oldum. Ve yine elime bariyer geldi. Yani şu an hiçbir şey anlamadım. Bir anlık kocaman oldum, sonra küçüldüm. Neden oldu böyle bir şey bilmiyorum. Bu arada adada farklı bir şeyler var mı diye merak ediyorum. Şuradan çıkabilir miyiz? Oo, burada bir tane sandık var. Ve sandığın içinde gürz de varmış. Keşke buraya girmeden önce bu sandığı bulsaymışım. Neyse, yine de belki ileride işimize yarar diye hepsini topluyorum. Burada işimiz bittiğine göre artık adamıza geri dönebiliriz. Bu arada paramız ne kadar oldu diye bakıyorum. sekiz yüz seksen beş T L'miz var. Ama yeni şeyler almak için yetmez. O yüzden buradan birazcık daha topluyorum. Ve bunları da yatırdıktan sonra artık toplamda paramız bin yüz altmış dokuz T L. Hemen mağazaya gidiyorum ve alabileceğimiz ne var acaba? Yani sanırım sadece bin T L'ye satılan bu var. Diğerlerine bakıyorum üç bin beş yüz T L, hatta on bin T L. Onlar için daha fazla para toplamamız lazım. Ya da ben şuradan alamıyor muyum ya paraları? Yani alsak güzel olabilirdi. Neyse, bin dolarlık şey alıyorum. Bakalım bu neymiş? İsmi Okyanus Adası. Su dolu bir ada oluşturur diyor. O zaman bu adayı oluşturmadan önce yapmamız gereken en önemli şey meşe kapı. Çünkü okyanusa gidiyorsak dalış tüpüne ihtiyacımız var. Tamam, şimdi hazır olduğumuza göre okyanus adasını inşa ettim ve şuraya bak. İçinde güzel şeyler olabilir. Hemen oraya gitmem lazım. Da sohbette okyanus adasında oluk kırıldı. Ödülü kazanmak için tamir et yazıyor. Yani burada oluğu nasıl bulabilirim bilmiyorum. Ama bu videoda tamirci de olacağız. O yüzden karşı adaya geçiyorum. Ve geldik. Şimdi buradan aşağı inmem lazım. Bakalım oluk tam olarak ne tarafta? Oo, ayrıca burada zombiler de var. Önce zombileri indirmemiz lazım. Ardından oluğun nerede olduğunu bulacağız. Evet, son vuruşu yapıyorum ve etrafı keşfedelim bakalım. Oo, burada bayağı bir altın var. Buradaki altın bloklarını alacağım da benim altın bloğumu çalamazsın. Ver hemen geriye. Teşekkür ederim. Bu sandıkta da bayağı bir paramız var. Hemen bunları da topluyorum. Keşke altınları da bozdurabilsek. Bu arada oluğun tam olarak nerede olduğunu buldum sanırım. Şunun ortasında olmalı. Aynen öyle. Şimdi sırada oluğu bulmak kaldı. Hemen buradaki altınları alıyorum ve sandığın içine baktığımda burada bir tane oluk var. Ve envanterim o kadar dolu ki hem paraları almak istiyorum hem de oluğu. Oluğu bulduğum için çok mutluyum. Hemen buraya yerleştiriyorum. Ayrıca burada bir tane de hazine varmış. Oluğu tamir ettiğimiz için hazineyi bulmamız gerekiyor. Ve hazine galiba bunun altında. Yani bariz belli gibi. Hemen bunu kırıyorum ve buradaki sandığı alıyorum. Oo, bu ne böyle? Bir sürü altın blok, bir tane de tek blok yükseltmesi aldım. Bununla beraber kendi adamızı daha da güçlü yapabiliriz. Hemen adama geliyorum ve buna sağ tıkladığımda oy, ender incileri falan geldi. Hatta elmas blok bile var. Öncelikle on altı tane ender incimiz var. Bunlarla beraber end'e gidecektik, zaten lazım olacaktı. Onun dışında bir sürü paramız var. Bunların hepsini bankaya aktarıyorum ve şu an toplamda bin altı yüz seksen iki T L paramız var. Tabi bloğu da geliştirdiğimiz için artık daha fazla eşya gelebiliyor. Şuraya bak. Hem bir sürü ender incisi geliyor, hem elmaslar hem de paralar. Şu an zengin olduk diyebiliriz ama daha da ileriye gitmemiz lazım. Öncelikle baltam hiçbir işe yaramayacağı için kendime elmas balta yapıyorum. Ve az önce moblar bana saldırırken kendimi koruyamadığım için de kalkan ürettim. Şimdi marketteki pahalı şeyleri alabilmek için burada birazcık para toplamam gerekiyor. Ve tüm paraları tek tek bankaya atmam gerekiyor şu anda. O yüzden Hemen geliyorum. Birkaç dakika sonra. Şu anda çok fazla param olmuş olmalı ve Ender incisini <laughs> yanlış yere attım. Yani sanırım bir şey olmaz. Boşa attım sonuçta. Neyse hemen parama bakıyorum ve beş bin sekiz yüz kırk dört T L'miz var artık. Hem de birkaç kere blok kırdım burada. Tabi bunu alamıyoruz hala daha ama bunu alabiliriz. Yani ne işe yarayacağını bilmiyorum ama aldım. Zümrüt kılıcımızın özelliği de yükseltme roket vuruş yazıyor. Bunu kesinlikle denemek istiyorum. Sağ tıkladığımda herhangi bir şey olmuyor. Tabi deneyebileceğim en iyi yer kesinlikle köy olacak. Merhaba köylü abiler, şimdi size bir vuruş yapacağım. Oh hayır, ben nereye gidiyorum? Ben onlara vurmuştum. Beni havaya atıyor, dur ölmemem lazım. Huh. Son anda kurtuldum. Ve bunu kullandığımda param arttı galiba. üç bin üç yüz kırk dört T L'miz var. O zaman bir daha deneyeceğim. Hatta evin içinde deneyebilirim. Vurdum. Ve paramız dört bin üç yüz kırk dört T L'ye çıktı. O zaman aklımda süper bir fikir var. Öncelikle köylülerden birini evin içerisine sokmam gerekiyor. Köylü eve girdikten sonra kapıyı kapatıyorum ve senle baş başa kaldık. Şimdi sana arka arkaya vuracağım. Aynen, birazcık daha vuruyorum. Aa, öldü ama olsun. Şu an bizim altı bin üç yüz kırk dört T L'miz var. Bu arada aklıma süper bir fikir geldi. Abi burada bekle, hiç hareket etme, tamam mı? Hemen uçuyorum ve havadayken sana gürzle beraber vurmak istiyorum. Hadi. Geliyorum ve köylü öldü. Evet, beklentim böyle bir şey değildi bu arada. Neyse, daha güçlü bir yaratık gelirse onunla beraber kullanırız. Şimdi toplam paramız sekiz bin üç yüz kırk dört T L. Bununla beraber mağazaya gidiyorum. Bunu alamasak da bunu alabiliyoruz. Bunun adı da Nether Adası'ymış. Yani Nether Adası'ndan Blazer'ı alabiliriz hemen. Sağ tıklıyorum ve Nether Adası buraya geldi. Ve para bloklarıyla beraber oluşan bir Nether Adası. Evet, bu birazcık ilgimi çekmeye başladı işte. Tabi oraya yol yapmayacağım çünkü Ender incilerim var artık. Hemen karşıya gidiyorum. Ve Blazer nerede acaba? Hatta Blazer paradan mı diyecektim de değilmiş. Abi o Blaze niye o kadar büyük ya? Yapacak bir şey yok. Sırayla keseceğim hepinizi. Bu kocaman Blaze birazcık korkutuyor beni. Ve buradan bir tane de anahtar alabiliriz. Şu an bir buçuk kalp canım kaldı. Durur musunuz arkadaşlar? Hala daha doğmaya devam ediyorlar bir de. Tamam, hepsini kestim şu anda ve beş tane Blaze çubuğum var. Yani bana para verdin ve daha fazla Blaze spawnlamıyorsun. Yani bu birazcık kötü oldu. Oyunu bitiremeyebiliriz şu anda. Ayrıca bu kolu indirmemem gereken bir şey yazıyor burada. Tamam, bastım. Aa hayır. Ee, yarım kalple nasıl ölmedim bilmiyorum. Evet, şu an dikenlerin üzerinde zıplamama rağmen herhangi bir şey olmuyor. Ben şanslı mıyım şanssız mıyım emin olamadım şu anda. Neyse, burada bir şeyler daha var bu arada. Yani paralar ve örslerle beraber bir alan yapılmış. Ne olduğunu merak ettim ve hemen karşıya geçiyorum. Burada bir kapı var. Hatta kol da var. Kolu çektim. Evet, kolu çektim, herhangi bir şey olmadı. Galiba matkap yardımıyla buradaki paraları almamız lazım. Aynen. Ve bir dakika, bu şalkırın içinde baya bir para varmış. Milyoner olarak oyunu bitirmemize gerçekten çok az kaldı. Şu an anlamadığım bir şekilde kırk dört bin T L var bankada. Bu birazcık fazla bir miktar. Mağazadaki her şeyi alabiliyoruz neredeyse ve burada bir tane spawner var. Ama bunda Blaze doğmayacak. Çünkü sabah olduğu için Blaze doğamaz. Belki üzerini kapatırsak doğma ihtimali falan oluşabiliyorsa hemen üzerini kapatıyorum.
Evet, şu anda üstünü kapattım ve Blazer'ın doğmasını bekliyorum. Ya şu an milyoner olmak istiyoruz, uğraştığımız şeylere bak. Birkaç dakika sonra. Birazcık bekledim ama Blaze falan doğmuyor. Neyse, milyoner mağazasına gidiyorum. Yakında seni alacağım ve oyunu bitireceğim. Ama ondan önce almamız gereken şeyler var. Mesela şu an kırk dört bin T L'miz olduğuna göre tek bloğumuzu geliştirebiliriz. Merak ediyorum artık ne kadar verecek. Sağ tıkladım ve ooo, altına dönüştü. Bloğu her kırdığımda netherite'lar, elmaslar, hatta ender gözleri geliyor. E o zaman Blaze çubuğuna ihtiyacımız yok artık. Ve o kadar fazla para geliyor ki gözlerim ağrıyor, şuraya bak. Bir de bazen elli T L'lik banknotlar da geliyor. Yani artık End adasını satın alabiliriz. Az önce birkaç tane blok kırdık ve toplamda elli iki bin paramız var artık. Hemen mağazaya gidiyorum ve satın aldım. Son ada Stronghold içeren bir ada oluştur diyor. Tamam, bunu da hemen deneyeceğim. Son adamızı oluşturdum. Oo, bir dakika. Tamamen paralardan oluşmuş bir adamız var artık. Ve sandıklarımın hepsi kırılmış. Neyse, birkaç tane blok kıracağım. Merak ettim bunlar ne kadar para? Oha, kırdığım gibi altmış dört tane beş T L'lik banknot geldi. Peki ağaçlardan ne kadar gelecek? Ağaçları da kırıyorum. Bunlardan da bin T L geldi bir anda. Yani şu an milyoner olduk diyebiliriz. Ve burada kırmızı bir alan var. Bunu kazmamız mı lazım? Evet, buradan Stronghold'a gidiyor olabiliriz. Aynen öyle. Ve baksanıza çok havalı duruyor burası. Sandığa bakıyorum ve sandıkta gürz var. Yani rüzgar patlaması ve yoğunluk olan gürzü kullanacağım büyük bir ihtimalle. O sayede de ejderhayı kesmeyi düşünüyorum. Hemen Stronghold'a gözleri yerleştiriyorum ve end portalı paralarla beraber oluştu. Şuraya bak, dolarlar var orada. Şimdi ejderhayı kesmeye gidiyorum. Acaba ejderha da paradan oluşan bir şey mi? Hemen atlıyorum ve end'e geldiğimde burada netherite eşyalar var. Hemen üzerimi değiştiriyorum ancak bunu biz de yapabilirdik. Yani altmış dört tane netherite külçemiz, hatta altmış dört tane netherite bloğumuz var. Ama bence buna ihtiyacımız yok. O yüzden üçer üçer kırarak şöyle yukarıya çıkmam lazım. Ejderhanın paradan mı yapıldığını gerçekten merak ediyorum. Ve tamamen paradan oluşmuş bir ende geldik. Ama ejderhamız tamamen normal gözüküyor. Sadece gözleri farklı. Şimdi ejderi kesmeye gideceğim ama milyoner olduğum için netherite bloklarla beraber yukarıya çıkmam lazım. Yani milyonerler zaten böyle şeyler yapmaz mı? Tamam, en üste çıktım ve kuleyi patlattım. Şimdi diğer kuleleri de patlatmam lazım ama hayır. Evet, az önce milyoner mağazası M L G'si attım yanlışlıkla. Eee peki buradan dünyaya geri dönüyorum. Ejderha az önce ne yaptırdığını farkında bile değil bence. Tekrardan end'e geldim. <laughs> Ve tamamen paralardan oluşmuş yolumdan geçiyorum. Bunların her biri elli T L'lik banknot bu arada. Tamam, şimdi diğer kuleleri patlatmam lazım. Hemen altıma blok koyuyorum ve buradan sonrası gerçekten çok kolay. Gözü at, elmas bloğu yerleştir ve kuleyi patlat. Tamam, bunu sürekli yapabilirim bu arada. O yüzden süreci hızlandırıp hemen geliyorum. Evet, tüm kuleleri patlattım ve ejderhanın üzerine çıkmam lazım. Çünkü ona gözle vurmayı düşünüyorum. Tabii hedefi tutturmam da lazım. Umarım kaçırmam. Şimdi aşağı doğru iniyor ejderha ve gözle beraber kafana vuruyorum, işte bu. Ama ölmedi maalesef. O zaman zümrüt kılıçla beraber vursaydık iyiydi ya. Evet, tekrardan iniyor. Zümrüt kılıç bence seni kesinlikle tekleyecek. Hadi bakalım, zümrüt kılıcımla vuruyorum ve hayır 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 hayır. O zaman combo yapabiliriz. Boom.
Hadi bir daha bir daha bir daha bir daha, boom. Evet, vuramadım ama olsun, artık ölmen lazım. Tabi Enderman'cim, canım benim, lütfen vurmaz mısın? Yani bu bir uyarıydı sadece. Tekrardan aşağı iniyorum ve son vuruşu yapıyorum. İşte bu. Bu arada şu anki paramızı gerçekten merak ediyorum ve oha şuna bak, bir milyon T L paramız var şu anda. Yani tam olarak oyunu bitirdiğimiz gibi milyoner olduk arkadaşlar. Eğer ki videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlara milyoner yazmayı unutmayın. Ayrıca ekrana çıkan videolarımı da izleyebilirsiniz. Sıradaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.